Merhaba arkadaşlar. Bugün bir ava gittim. Toplamda 7 tane efsane araba buldum. Bayağı iyi arabalar var. Gran Turismo setinden var, premiumları var ve uzun kartlardan var. İlk arabamız Vintage setinden 1954 Mercedes-Benz 300 SL. Buna zaten Martı kanat deniyor. Çok güzel bir araba kendisi. Ben bunu 200 aldım. Gittiğim yeri söylemeyeceğim. Burada daha çok var şu Gran Turismo'lardan. Ama söylemeyeceğim gittiğim yeri. Hem de bir tane premium'u 100 liraya aldım oradan, o kadar bak şu. Bunu 100 liraya aldım oradan ama söylemeyeceğim gittiğim yere. <clears throat> Şimdi yanında bir 24 yazıyor. Şurada bir yazı var ama okunmuyor. Bir hava geçişi gibi yer var. Jantları bayağı güzel yapmışlar. Üstünde 24 yazıyor. Ön detaylarına bakalım. Bir Mercedes logosu var. Şöyle odaklan. Mercedes logosu var. Farlarına üçgen bir şey siyah atmışlar. Güzel duruyor. Mercedes logosu çok iyi ve şu üzerinde de var. Arka detaylarında ise şurada bir Mercedes yazıyor. Farlarını yapmışlar. O kadar. Arkası da söyleyeyim. Setteki diğer arabalar desen de şöyle bakabilirsiniz. <clears throat> Güzel bir araba. Çoğu yerde bulunmaz. Ben bunu 200 liraya aldım. O zaman hızlı geçelim. Shot Wagon setinden Volvo 850 Estate var. Bundan 3 tane var orada ve 160 lira. Ben 150'ye aldım da. Bu setimizin 4. arabası. Bende set yok. Sadece bu arabayı aldım. Şöyle hemen göstermeye başlayalım. Yanında bir Volvo'su var. Yine 24 yazıyor, ne alakaysa. Mercedes'te de yazıyor ama alakası yoktur. Üzerinde bir Volvo yazıyor. 24 yazıyor. Önde de bir Volvo logosu var. Farları yapılmış. Jantlar güzel. Şöyle dekaller, yazılar var. Michel yazısı var. Reklamlar filan. Arkası da şöyle. Arabanın modeli, farları filan var. Bayağı güzel yapmışlar. Setteki diğer arabalar ise şöyle. Ben bu sette RS6 istiyorum ama bulamadım. Diğer tüm arabalar var ama almadım bilerek. Sonra <clears throat> diğer arabamıza geçelim. İki tane premiumumuz var. Onları sona bırakmayacağım. Direkt inceleyeceğim. Evet arkadaşlar, burada setini çok bilmiyorum. Adını hatırlamıyorum. 73 Volvo 142 GL var burada. Bu premium zaten. Ben bunu 160 liraya aldım. Tekerleri kavuçuk zaten şöyle. Anlarsınız, kavuçuk işte. Altı metal, üst metal. Hem de tekerleri şurada içinde arabanın, yani güzel durmuş. Plakası böyle. Yanına farları güzel. Altta bir tane egzozcuk var. Önde de bir Volvo logosu. Farlar çok iyi. Ön ızgara bayağı güzel. Üstten çok güzel duruyor. Bunu da açmadan sergileyeceğim. Hemen geçelim diğer premiumumuza.
Bulvard setinden 91 GMC Skyline'a var. Bunu 100 liraya aldım. Ya çok korkunç fiyat. Yani çok ucuz ama o fiyata aldım. Adam güncellemeyi unutmuş, ben de aldım. Şöyle jantları efsane güzel, bayıldım. Tekerleri de çok dolgun olduğu için çok yakışmış. Şöyle tekerleri kauçuk, alt üst metal. Jantlar ve tekerlekler çok uyumlu ve çok güzel olmuş. Ön detayları şöyle bir GMC yazıyor. Farları var, sinyalleri var. Üst şurası kapalı, belki açık olsa güzel olurmuş. Şurada plakası var. Farları var. Şöyle diğer setteki arabalar da bunlar. Şöyle ışıkla tutalım. Şu Mercedes ve Mitsubishi çok güzel. İsterim bulmak ama bulamam. Şimdi Gran Turismo'ya geçelim şuradaki. İlk önce 73 BMW 3.0 CLS Race Car. Arkadaşlar, bu Gran Turismo setinde sadece GTR ve Supra eksik. Onu da bulursam seti tamamlamış olacağım. Ben bunu 200 liraya aldım. Normalde 220 ama indirim yaptım. 200 liraya aldım. Şöyle farları çıkıntılı ve cam diyebiliyorum. Yani şu Lego'da hani cam gibi olan şeyler var ya, onun gibi. Önünde çok güzel bir ızgaralığı var. Jantlar çok güzel. Yanında bir Gran Turismo şey var, logosu. Arkada BMW yazıyor. Spoiler çok yakışmış. <clears throat> Arabanın camları filmli. Altı metal sanırım. Güzel duruyor. Rengi de turuncu. Bayağı güzel bir araba ve bu resmi çok yani güzel duruyor. Bir spesifik gibi. Anladın işte, bir olayı var ya, güzel duruyor. Yani güzel bir araba. Bulduğunuzda net alın bence. Sonra setin 3. arabasına geçelim. Porsche 911 GT3 RS. Yine Gran Turismo setinden hemen incelemeye başlayalım. Bu resimde çok güzel duruyor. Jantlar şöyle çok iyi. Yanda bir 3 yazısı var. Gran Turismo yazıyor. Bir yakından bakalım. Şurada yazılar var. Ha, Gran Turismo yazıyormuş. Şurada yine Gran Turismo yazıyor. 3 yazıyor. Şurada Gran Turismo yazıyor. Çok iyi bir detay. Yine 3 yazıyor. Farları cam. Porsche logosu var. Şu siyah çizgi güzel olmuş. Devam ettirebilirlermiş. Gran Turismo logosu var. Ön ızgaraları boyanmış. Arkada GT3 RS yazıyor. Farları var. Spoiler'ınla belki şu çizgiyi devam ettirebilirlermiş şöyle. Güzel bir araba. Setteki diğer arabaları da göstermek isterim. Porsche, GTR, BMW, Supra, bir de Ford Mustang. Şimdi geçelim Ford Mustang'imize. 20 Ford, pardon, 20 Ford Mustang Shelby GT 500. Arkadaşlar, bu sette beğendiğim en güzel araba bu bence benim. Yani GTR'la Supra'dan sonra. Çünkü detayları efsane. Yani bu yok böyle bir detay.
Bu da setimizin dördüncü arabası. Bende 3, 1 ve 4 var. Ve 2 ile 5 eksik sadece. Hemen arkadan başlayalım. Bir tane şey logosu var. Yılan logosu. Bir de mavi üzerinde beyaz çizgiler. Zaten ana renklerinden ya da beyaz üzerinde mavi. Ama devam edelim. Şurada 4 tane egzozu var sanırım. Işık gelmesi güzel olur da. Farlarını çok güzel yapmışlar. Spoiler'ı çok iyi. Yanında bir Shelby yazıyor. Cobra var. Ford yazısı var. GT 500 yazıyor. 20 yazıyor sonra. Gran Turismo yine bir Cobra işareti var. Şurada da Gran Turismo yazıyor. Üzerinde yine bir 20 yazısı. Gran Turismo, şu kaputtaki hava girişleri güzelmiş. Cobra. Ford logosu var. Şurada bir yılan logosu var ama nasıl göstereceğim ha? Şu ışık da güzel. Heh, gördünüz mü? Orada da bir logo var. Yine Shelby yazıyor önünde. Jantlar güzel. Altı metal değil sanırım. Üstü de şöyle. Bu setin en güzel üçüncü arabası falan. Aldıklarımı bir şöyle dizeyim. Hemen. Uzun bunlara toplamda 1320 lira falan gibi bir şey verdim. 1320 lira, evet. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane uzun kart. 2 tane de premiumumuz var. Bunlara toplamda 1320 lira verdim diye hatırlıyorum. Evet, 1320 lira verdim. Fiyatları sayayım. 200, 100, 150, 200, 200, 200, 200, 150. Bunlar. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmiyorsanız bay bay.